Sayı saymayı bilen arkadaşlarımız var ise onlara yukarıdan aşağı sayın diyoruz. Sayın basın demiyoruz, sayın. Bit kadar yere bu kadar bina yapıp ondan sonra parkını sokağa yapan araba sahipleri bir müddet sonra diyecekler ki şehrin otoparka ihtiyacı var. Otoparka ihtiyacı yok. Binanızı yaparken görün. Abi 20 kat ya, vicdanınız mı yok o kadar ya? Ya ayıptır, yazıktır, günahtır ya. 20 kat. Ya 20 katta o kadar çok insan yaşıyor ki. Şimdi şu binalara bakın önümüzdeki 20 kat. 1, 2, 3, 4 bloğu şu anda ben buradan sayıyorum. Arkadaş ya ayıp ya, yazık ya. Lanet olsun diyeceğimiz bir şehirleşmeyi bizi mahkum ediyorsunuz. Niye? Kendiniz için, bizler için değil. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Ya bu şehir böyle miydi ya? Bu şehir böyle bir beton yığını mıydı ya? Şuraya bakın ya. Bir tane yeşillik yok ya. Bu şehirde çoluğumuz çocuğumuz yaşayacak demiyorlar işte. Niye demiyorlar biliyor musunuz? İttirip gidecekler. Paraları zulalarına atacaklar. Sonra da kaybolup gidecekler. Niye? Çünkü zengin oldular. Şimdi size bir ahlaksızlığı gösteriyorum. Görüyor musunuz? Bakın. Toprak kayıyor. Burası dere yatağı. Burası bir dere yatağı. Şimdi abi her yerde karşıma çıkıyor adam ya. CHP'nin genel başkan yardımcısı. Bu gidişte de başkan olacak. Abi verdiği imar izni sonucu Umut Hastanesi'ni sel basmıştı. Niye? Çünkü şurayı görüyor musunuz? Bu yatağa gelen su nereye gidecek arkadaş ya? Bu dere yatağına gelen su bir müddet sonra şu gördüğünüz yeraltı sularının itmesi sonucu, sağdan soldan kayması sonucu buralar tümüyle kayacak. Ve bir müddet sonra biz diyeceğiz ki vah ya yazık oldu ya. Ya fakir gariban oldu. Milletin malı gitti. Ver sucu Nevzat Usta parayı. Ben niye vereyim aga? Şu 20 kata izin veren kent ahlaksızı çalışmaları yapanlar.
Onları mahkum etmeli, onları suçlama. Lan bu binalarda çocuklar büyümeyecek mi arkadaş ya? Ya hiç mi vicdanı yok bu kararı alanların ya? Şuraya bak ya, şu sitede, şu bloklarda yaşayan çocuklar. Lan ya arkadaş ya, <laughs> yeşillik görmeden büyüyecekler ya. Şuraya bak ya. Adı yeşil alan bırakıyorlar. E buraya niye 20 kat vermiyorsun? VIP Vadi evine de oraya veriyorsun hacı abi. Veriyorlar çünkü kent ahlaksızı onlar. Kent katili, köylüler, Allah'ın köylüsü. Mujik yani. Bizim köyde yaşayan değil, benim gibi köylü değil. Mujikler. Çıkarları için devletini, milletini, halkını satan ahlaksızlara mujik deniyor. Rusya'da öyle. Şuraya bak ya, 20 kat ya, 20 kat. Ve şurada bir müddet sonra olacağı söyleyeyim. Burası dere yatağı, halkın malı. Bakın bir müddet sonra abi buralarda yeraltı sularının geçirgenliği sonucunda, bunu bütün herkes bilir. Bir müddet sonra burada olacak olan şudur. Binalar çökme riskini taşıyor. Ne kadar yaparsanız yapın, bunun altından geçen suyu engelleyemiyorsunuz. O yüzden arkadaşlar, Allah'ını seven ya, çocuklarını seven, vatanını, milletini, solunu, sağını, her şeyi seven arkadaşlar ya. Ya itiraz edin arkadaşlar ya. Yapmayın deyin ya. Hiçbir şey bilmiyorsanız Müslümanlar size söylüyorum. Buğz edin, buğz. Buğz edin. Bizim gibi solcular zaten isyan ediyorlar. Sosyalistler karşı çıkıyorlar. Niye? Şuraya bak ya. Şuraya bak abi ya. Şuraya devasa binalar dikiyorlar. Her dairede bir çocuk olsa burada vardır en az 20, 40, 60, 80, 100, 120, 200 daire vardır belki de. Şurada 200 dairede ya utanmıyor musunuz ya? 200 çocuğu bırak, 50 tane çocuğun oynayabileceği yer yok ya. 200 dairede 50 tane araba koyacak yer yok ya. Sonra getirecekler buralara koyacaklar. Böyle böyle koyacaklar ve diyecekler ki efendim ya yola niye araba koymayalım? Lan burayı satın alan arkadaşlar, buraya imar izni veren arkadaşlar, şu küçücük çocukların lan bir tane şey koyarak ya, şuraya bakın, şu çocuğa bak. Bir tane şurada var. Bunların yaşam hakkını nasıl elinden alıyorsunuz ya? Hiç mi utanmıyorsunuz ya? Şuraya bak ya. Burada yeşil alan ne kadar bırakmanız gerekir?
Bırakın imarı yapan uyuzların, huysuzların, ahlaksızların kanunlarını da ya şu çocuklar için, şu çocuklar için ya, çocuklar burada bakın bir tane şey koymuşlar koca sitede ya. Allah'ım ya, çocuk şeyi burası bakın. Şu kadar sitede, şu gördüğünüz sitede bir tane şu var ya, bir çocuk zımbırtısı var, bir tane daha var mı? Yok. Size yazıklar olsun. Bunu hiçbir ahlaka, hiçbir vicdana, hiçbir insanlığa sığdıramıyoruz. Şuraya koca koca binayı dikenler, buraya koca koca binayı dikenler, yazıklar olsun. Size değil, sizi denetlemeyen belediye meclisine, belediye meclislerinin başındakilere, kıçındakilere, hepsine. Şuraya bakın ya. Becerikli Naci gibi bir takım mühendisler, müteahhitler, bilmem neler buralardan zamanında kapattıkları, kapatacakları yerlere 30 metrelik yol değil de 10 metrelik yola izin verecek biçimde. 10 metre yok ya, şuraya bak ya. Kaç adım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Her adımım kolay gelsin. Her adımım 60 santim olsa yani şeyleri çıkartarak 6 metre ya. Şu 6 metre yol olur mu lan? Vicdanınız kurusun ya. Şuranın ana caddesi burası ya. Ve Ordu'da baro hayvan haklarını konuşuyor da insan haklarını konuşmuyorlar. İnsanların insanca yaşayabileceği bir kent hakkını konuşmuyorlar. Niye? Çünkü kolaylarına geliyor. Bir de kafaları o kadar çalışıyor. Şimdi bana kızacaklar. İstanbul'da, Ankara'da benim arkadaşlarım var barolarda. Kök söktürüyorlar, kök. Bizim mimar ay öldü rahmetli ya. İstanbul'da park oteli yıktırttı ya, 17 katını ya. Adam mücadele verdi. İstanbul Barosu'nun kıymetli insanları hep mücadele ettiler. Ordu Barosu'nun çorbacıları ne yapıyor? E işte iyi yıllar. Hiç. Onlar çorbalarımız gelsin, işlerimiz olsun bilmem ne. Şuraya bakın ya, benim paramla, yani benim bana ait harcanması gereken parayla şu adamlara yol yapıyorlar. Tabii ki yurttaş olarak yapmak zorunda, yurttaşa hizmet edecek. Peki bu yurttaşa bu kadar imar izni verme yetkisini size kanun verdi diye ahlak veriyor mu? Ahlak sizi benimsetiyor mu? Hayır, benimsemiyoruz. Buyurun şimdi burayı bakın. Bu dere yatağını şurada Bu dere yatağını biliyorsunuz, az aşağısında Umut Hastanesi var. Daha şu da Becerikli Naci'nin oteli. Bakın şu gördüğünüz siyah bizim Becerikli Naci'nin oteli. Nasıl otel oldu orası? İmar izinleri çıkarttılar. Aravere dalavere Kürt Mehmet nöbete hikayesi. Bak Becerikli Naci'nin oteli buradan bile gözüküyor. İki dava açtı bana. Becerikli Naci biliyorsunuz bir siyasi partinin il başkanlığını da yapıyor. Ve kimse demiyor ki ya bizim başkan bunu niye böyle yapıyor? Ne kadar ayıp. Yeşil alan olan yere allem edip kallem edip inşaat alanı yapıp karayollarının da arazilerine ham hum şaralop yapıp ne oldu sonuç? Sonuç abi belki belediye meclisinde Enver Yılmaz'ın Engin Tekintaş'ın ahlaki yaptıkları tırnak içinde çalışmalar sonucu Becerikli Naci iki dönümlük alana full yeşil alana imar oyunları sonucu ya da imar çalışmaları sonucu bir otel yaptı abi. Halbuki yeşil alan diye sahiplerinden eski 20 30-40 sene önce Sefer Koçak'tan önce ne yapmışlardı? Orayı yeşil alan demişlerdi. Sahiplerinin rızası yok. Kanun gücüyle. Şimdi bakın şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Ne kadar ahlaksızca bir olay. Şurada araba otoparkı var. Görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5 herhalde 200 daire filandır burası. Ulan 200 daire, daire başına bir araba olsa 200 araba koymaya yer yok. 200 daire başı bir çocuk olsa 200 çocuğun oynayacağı yeşil alan yok ya. 200 çocuğun ya. Bu arada yasal olarak size şey söyleyeyim. Bir araba 20 metrekare yeri, 7 ile 20 metrekare daha doğrusu yeri kullanabiliyor. Kullanıyor daha doğrusu. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Ne kadar ayıp. Arkası bu binaların ta ilerisine bakın. Görüyor musunuz? Çirkin, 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 ahlaksız, kent ahlakına sığmayan, yani müteahhit 3 kuruş para kazanacak diye belediye meclisleri benim hava alma hakkımı bu deniz, şu denizden gelen rüzgarı şu arkadaki dağlara taşıyacak sistemi berbat ediyorlar. Şuraya bak. Kesiyorlar rüzgarları. Niye? Binalar birbirinin önünü kesmesin diye yolu kesiyorlar. Dolayısıyla görünüşü yan yana, yani ayrı gözükse bile yan yanalar. Bakın.
Yazıklar olsun ya. Apartman sistemi biliyorsunuz Hitler döneminde Naziler çalışma alanlarında, Sovyetlerde de aynısı, Çin'de de aynı, çalışma fabrikalarda adam çok çalışacağı için, çok adam lazım olduğu için bu tür sefertası binalar yapıyorlar. Ve bu sefertası binalarla işte insani olmayan sefertası binalar, sadece işçiler için yapılan bu tür bir apartman mantığı bir müddet sonra yerleşik şeyler. Ya hiç mi utanmadınız ya arkadaş? Şuraya bakın ya. Lan yazık ya arkadaş ya. Yazık ya. Şehrin hava almaya yer bırakmadılar. Çocuklarımıza nefes almaya yer bırakmadılar. Şu koca siteye yazıklar olsun. Yani çok yazıklar olsun. 5 kere, 55 kere, 1 milyon kere yazıklar olsun. Lan bir tane çocuk parkı olur mu burada ya? Hiç mi vicdanınız yok ya? Deminden beri etrafında geziyorum. Hırsız mı sanacaklar nedir? La abi şurada ya bir tane su var ya. Koca sitede ya. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Bu çocukların insan hakları yok mu ya? Çocuk hakları yok mu ya? Yazık ya. Ve deremiz, buyurun, bu ne deresi diye ama <laughs> neydi ya? Kafam karıştı, unuttum ya. Bu dere, bakın derenin dolduruyorlar. Dereyi doldura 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 herhalde bir müddet sonra ta aşağıya kadar doldururlar. Görüyor musunuz? Sonra bu yumuşak topraktaki geçirgen sular sayesinde aşağıdaki binaların temellerinden sular geçecek. En küçük bir deprem ya da yer sarsıntısında yallah afet geldi diyecekler, bilmem ne geldi diyecekler. İşte bu derenin yüzünden Umut Hastanesi'ni sel bastı. Umut'un orayı ve çevreyi sel basma nedeni de karşıya giden dereyi iptal ettiler, küçülttüler. Şeyden geçiyordu ben çocukken. Yani o zaman hatırlıyorum, bu Becerikli Naci'nin otel yaptığı yerden geçiyordu çok eskiden. Sonra onu allem kallem ettiler, beriye çevirdiler ve buradan gelen su arkadaşlar, buradan gelen su, buralar geçirgen toprak ve yeraltı sularının çok hareket ettiği bölge burası. Bir müddet sonra bakacağız ki benim torunum bunların parasını ödeyecek. Niye? Afat geldi, işte şey gitti, binalar yıkıldı, depremde sarsıldı, bilmem ne deyip benim torunumdan para alacaklar. Ahlaksızlar, kent terbiyesizleri.
Şuraya bak. Şuna 5 kat, 3 kat. Buna geldiğinde kim bilir kim yaptı bunu. Buna geldi mi 20 kat. Şuraya bak ya, bu binaların, bir binaların yarın öbür gün heyelanla bu topraklar gittiği zaman, bakın heyelan derken şaka değil. Ömründe sel ve heyelan görmemişlere ben laf anlatamam. Çünkü ben seli de gördüm, heyelanı da gördüm. Onun için korkarım. Selden korkmayanın dini imanı yok diyorum arkadaş. Vicdanı ve ahlakı da yok. Burası Şahincili tepeleri. Ya şuralara bakın ya. Ya yazık ya. Bu konuda, burası konusunda aynı zamanda çok konuşuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kent arşivine, kent belleğine bildiklerimi aktarmak için çok gevezelik yapıyorum. Buralar Fikret Türkyılmaz zamanında imara açılmaması için, bakın şu bölgeler, görüyor musunuz? Şu adam geçsin de şimdi yanlış anlar. Şu gördüğünüz alan imara açılmasın diye belediye meclislerinde karar alındıydı bakın. Çünkü burası heyelan bölgesi. İşte belli. Heyelan karşıda. Bakın. Abi ne ettiler, ne yaptılar? Zübükler, öbürleri, Enverler, Enginler ne yaptılar, ettiler? Buraları imara açılmış oldu. Yani şu anda heyelanlı bölgeye bakın bina yapıyor adam ya. Ta Fikret Türkyılmaz Belediye Başkanı derken 20 seneden filan bahsediyorum. 20-25 sene civarında. Buranın toprağı bu arkadaşlar. Bu bölgenin tümü bu bölgenin mimarların, jeologların anlattığına göre, raporlara koyulduğuna göre, o zaman meclislerde dinliyorduk. Heyelan bölgesi, çünkü yeraltı sularının geçirgenliği çok burada. Yeraltı sularının bu bölgede geçirgenliği çok olduğu için binaların altlarını oyuyor diye biliyoruz. Durum bu. Şura ne güzeldi aslında ya. Buralara böyle küçük küçük, yani ben bunu Rusya'da da gördüm, Amerika'da da gördüm. Küçük küçük yani villa tipi binalar. Biz villa diyoruz da aslında basit evler. İşte İki katlı, üç katlı dubleks, tripleks evler yapıp şuralara hem kenti hava aldırmak arka taraflarındaki insanları hem de orada yaşayan insanların toprakla buluşmasını sağlamaları gerekirken kent ahlaksızları böyle birileri para kazansın diye yüksek yüksek katları verdiler. Böyle verdiler. Bakın sadece bu değil. Arkada da. Şimdi bir müddet sonra İstanbul'da, Ankara'da yaşayan bizim işte entel dantel takımımız, hakaret anlamında söylemiyorum, durum tespiti anlamında, İstanbul gibi içinden çıkılmaz bir kentten Ordu'ya gelince hani <laughs> bostana düşmüş dana yavrusu gibi şey yapıyorlar hemen. Ordu çok güzel, Ordu çok yeşil, maşallah filan. Fındık bahçelerini yeşil alan olarak kabul ettikleri için çok güzel şehir, Ordu şöyle, Ordu böyle deyip gidiyorlar belediye başkanlarına ya da benzeri tür insan gruplarının yanına ve övüyorlar. Millet de bilmeyen de bir bok var sanıp bunlara aa ne güzel Ordu çok yeşil diyorlar. Buyurun size yeşil Ordu. Lan var mı bir tane yeşil arkadaş ya? Var mı ya? Bir tane Allah'ını seven şurada yeşil alan nerede var arkadaş ya? Nerede nerede? Hani hani? Var mı? Yok. Onun için Ordu'nun dışında yaşayıp da Ordu'ya gelip Ordu'da yeri arsası marsası olduğu için belediyelere yani yataklık falan yapıyor değil de onlara güzelleme yapmayın ya. Biz yaşıyoruz burada. Biz çekiyoruz sıkıntıyı. Buralarda 3 kuruşluk 5 kuruşluk babanızdan atanızdan arsanız kalıyor. Onların da işte değeri zaten yükseliyor. Niye yükseliyor? Çünkü şehir büyüdükçe onlara bırakılan eskiden köy gibi yerler. Mesela şuralar ya, eskiden adam korkuyordu burada ya. Bir Azaklıoğlar az ileride, şurada Azaklıoğlar vardı filan. Yani bildiğimiz şeyler. Rahmetli Muhittin abinin nerede? Gözükmüyor daha, Doğa Kent az arkada. <laughs> La geldim bir gün <laughs> Muhittin abinin soyadını unuttum ya. Sağır Muhittin abi, ama çok yazışırdık Muhittin abiyle, rahmetliyle. Düşünebiliyor musunuz arkadaş? Orman mühendisi ve Muhittin abi yayladan bir önceki durak neydi ya?
Kabadüz'ü geçince orada mavi ladinler, her türlü şeyler yapmıştı. Çok güzeldi. Neyse işte. Onun buraya geldiydim. Şurada şeyine bomboştu ya. Land Rover jipim vardı. Jipim çıkamadı ya. Öyle bir yerdi. Şimdi ne oldu? Böyle oldu. Tabii ki bizim İstanbul'da, Ankara'da yaşayıp da Ordu'daki arsası para edenler buraya gelip aman elimizden belediye imar usulsüzlüğü yapmasın bilmem ne diye, zaten bedava da gelmiş oluyor ya. Hiç ummadıkları yandan çıkan milli piyango bileti gibi Demirören'in geliyorlar buraya. Ondan sonra Ordu çok güzel. Nesi güzel la Ordu'nun arkadaşlar ya. Nesi güzel. Alın size güzel bir Ordu. Alın bakın. Bak bak. Ah, nesi güzel ya şu şehrin arkadaş ya. Bunun nesi güzel ya. Şuraya bak. Bir tane yeşil alan yok ya şu bu tepeler dışında ya. Onun için arkadaşlar lütfen ya lütfen, ne oldu lan sana? Bu bile benden bıktı ya. Çok konuşuyorum diye. Ordu bir beton kente dönüştü ya. Bir beton kente. Ben bu hastanenin olduğu yere çıkarken sıkıntı çeker. Verem Hastanesi'ydi burası arkadaşlar. Bilmeyenlere anlatayım. Burası Verem Hastanesi'ydi. Şu gördüğünüz yer. Devlet Hastanesi çarşıdaydı, şu Subaşı'nın o tarafta. İşte şu anda Sağlık Müdürlüğü Diş Hastanesi olan yer. Ve buraya arkadaşlar Verem Hastanesi, yani havası o kadar temizdi ki Verem Hastanesi yapmışlardı. Ve daha sonra işte devlet hastanesine dönüştürüldü. Anlayacağınız, özellikle dışarıdan gelip de burada gazel okuyan, profesör tirti olan ya da akademisyen tirti olan ya da sanayici tirti olanlara hasreten rica ediyorum. Susun bari, nefer uyusun, sıra neferleri Ordu'da uyusun. Bak bu binalar çökecek yakında. Bu binalar Allah korusun çökecek derken dere yatağı işte, şura gördüğünüz dere yatağı. Harize'deki benim avanak damadım, <laughs> buradaki bunlar, hiç farkı yok. Durum bu. Şimdilik canlı yayını kapatıyorum. Hoşça kalın.